Merhaba arkadaşlar, bugün 5 Mayıs yani Hıdırellez günü ve akşam saati. Şu anda saatim tam 20.15 ve ben şimdi aşağıya iniyorum. Dileklerimi yazıp gül ağacının altına gömeceğim. Sizlerle de bu deneyimi paylaşmak istedim. Evet, şimdi ayakkabımı giyip şöyle aslında apartmana çıktım ve asansörümüzü çağıralım. Ha, buradaymış. Ve aşağıya indik. Asansörde telefonumuz çekmiyor. Şimdi bahçeye doğru yürüyorum. Bakın. Ah, kızım da buradaymış. Beraber bahçemizdeki gül ağaçlarına dileklerimizi yazacağız ve gömeceğiz. Hadi gel kızım, dileklerimizi yazalım. Apartman girişine, merdivene oturdum. Şöyle göstereyim. Ve şu an dileklerimizi yazıyoruz. Kullandığım kağıt şu. Küçücük bir kağıt ama dileklerimi yazmak için yeterli diye düşünüyorum. Kızım başladı şu anda yazmaya. Şu anda bana göstermeden dileklerini yazıyor. Ben de dileklerin gösterilmemesinden yanayım zaten. Kullanacağım kağıt şu kadar, çok minik gördüğünüz gibi. Birazdan şurada bulunan gül ağacının altına gömeceğiz. Ve üzerine bir şey ekleyeceğiz, taş gibi. Kaybolmasın, yerini rahat bulabilelim diye. Çünkü gece gün aymadan önce o kağıdı alacağız ve en yakınımızdaki baraj nehrine kağıdı gidip atacağız. Ve şimdi bu dileğimi gömmek üzere ağacın altına doğru gidiyorum. Orada bana da yer var mı? Şu tarafa gidebilirim. Burada da ağacımız var. Gül ağacı çok ileride, en iyisi
Ben de oraya geleyim. Çünkü burası gerçekten girilmiyor oraya.
değil mi?
Oraya girmeyelim.
Tekrar bir deneyelim, bir saniye. Ha, girebilirim ben.
Anne girdim de çok sıkıntı.
Olsun, sen ver ben gömeyim bunları.
Ah. Çıkarırken de sen çık.
Tamam, şöyle gömelim. Haydi bakalım, çok dar bir yere girdik. Kaybetmemek için üzerine taş koyacağım. Bir iki tane bana taş bulabilir misin kızım?
Bulurum. Hatta bak ne koyalım? Şurada bir tane kapak var.
Şöyle. Buraya.
Şunu koyalım mı anne?
Olur, koyalım.
Bir de şurada yüzük var.
Yok, o yeterli, kapak yeterli.
İnşallah biri kaldırmaz ama.
Çok derine gömmeye gerek yok.
Biri kaldırmasın.
Hafif. Yo yo, kimse kaldırmaz. Buraya kimse girmez.
Zaten yeri de biliyoruz.
Evet, aynen öyle.
Üçümüz aynı yere koymayayım. Ayrı ayrı yapalım.
Babam nereye? Babam yazdı mı?
Birini buraya. Diğerini hemen yanına. Hangisi hangimizin belli değil ama çok önemli değil. Diğeri de. Seninki minik olan sanırım. Diğerini de buraya gömdük. Evet. Şimdi üzerine bir şey koyalım. Bana onu verir misin?
Anne şurada alsana. Dikenli bitki var çünkü.
Tam yerini belirleyelim çünkü yeri belli olsun. Sonra kaybetmeyelim. Tamam. Şuraya ekledim. Bakın. Üzerine bir işaret koydum. Hem de kapattı kimse almasın diye. Şimdi eve çıkabiliriz artık. Dilekleri yazıp tam yukarı çıkıyordum ki komşularım da birer birer aşağıya inmeye başladılar. Burada komşumun bir tanesi dileklerini yazıyor. Birazdan ağaca gömecek o da. Dilekçim az önce ne demiştin canım?
Bu kadar küçük bir kağıt benim dileklerimi yazmaya yeter mi Dilek?
Tabii ki yeter.
Yetmez. Bunlar bana yetmez arkadaşım.
Yeter. Önemli olan niyet arkadaşım. Önemli olan küçücük yaz.
Aynen.
A3, A3.
Yeterli.
Bir tane A3 vereyim sana.
A4 lazım bana. A4.
A4 küçük, A3 büyük olan.
Benim
A3 küçük olan da.
A4 yeter ya.
komşularım böyle.
Yeter.
Dilekleri büyük büyük yazıyorlar.
A4 yeter mi diyorsun?
Hiç gerek yok.
Tamam.
Yetiyor.
Arkalı önlü kullanırsın olmazsa.
Küçücük yazın gömün.
Aynen. Evet, herkes.
Hı hı.
Yani resim çizelim derken hani böyle ressam modunda değil.
He.
Yani iskeletini çizsek yeter.
Ben baya baya çizdim. Her şeyini çizdim.
Ama siz Ayşe Hanım ressamsınız, oradan kaynaklanıyor.
Evet. Ben baya net çiziyorum ama görmüyorlar, vermiyorlar.
Yani
İnşallah bu sene görürler.
İnşallah, bilmiyorum.
İnşallah. Demek ki önemli olan ressam olmak değil, önemli olan
Değil, yok. Önemli olan kalpteki niyet.
Aynen.
evet, değil mi?
Aynen arkadaşlar.
Evet. Bir de Allah'ın işine kalmış o.
Şu anda tam 4 kişi olduk aşağıda. Birazdan 2 komşum daha gelecek. Kimse benim ağacı bulamasın diye burada bekliyorum. Her birimiz farklı ağaçlara gömüyoruz. Kimse kimsenin dileğini görmüyor. Evet. Benim çılgın komşularım şu anda küçük bir ateş yakıyorlar ve üzerinden atlamayı düşünüyorlar. Hıdrellez'de genellikle yapılan bir etkinlik bu. Bu etkinliği yapanların günahlarından arındığına inanıldığı söyleniyor.
Bayiye geliyor.
Hıdrellez ateşini görünce mangal aklına gelen komşum. <laughs>
Evet, mangal.
Allah'ım negatiflerimin üstünde. Hadi. Hadi gel. Negatiflerimin üstünde. Hadi.
Değil.
Üç kere atlayacağım hadi. İki. Ama ben de üçüncüye. Üç. Ne geliyorsun lan atla?
Dileklerimizi yazdık. Herkes evine gitmeye başladı. Gece saat 3 civarında arayacağım. Ve hep birlikte nehre doğru giderek dileklerimizi suya bırakacağız. Evet, eve geldim. Bu işin en zor kısmı burası zaten. Uyanabilmek. Bakın şu anda saat 3'ü 6 geçiyor. Ve ben herkesi arayıp hadi gidelim diyeceğim. Apartmanın önüne indik. Gül ağacına gidip şimdi kağıtları alacağım. Çok dar burası. Tam olarak buraya gömmüştüm. Bir işaret bırakmıştım zaten. Kağıtlarımız burada olduğu gibi duruyor. Evet. Toprakla özdeşleşmiş neredeyse. Haydi gidelim. İki araba yola çıkıyoruz şimdi. Haydi bakalım. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Gece gece hepimiz toplandık. Bütün komşular. Selam kızlar.
Selam.
Dileklerimizi attık. Birazdan börek yemeye gideceğiz hep birlikte. Sonrasında evimize doğru yol alacağız. Yarın herhalde 11-12'ye kadar yatarım. Erken kalkmayı düşünmüyorum. Gerçekten çok güzel, çok renkli, çok eğlenceli bir akşam. Komşularımı seviyorum. Biz her sene böyleyiz. Bu sene de yine dileklerimizi tuttuk. İnşallah Allah kabul etsin. Gecenin bu saatinde zorla su böreği yedirecekler. Ben biliyorum bunların niyeti beni şişmanlatmak. Neyse. Allah'tan her gün dilek atmıyoruz. Bir geceden hiçbir şey olmaz. Şimdi börekçiye geldik. Evet, sonunda evimize döndük. Ve şu anda saat tam olarak 4:45 oldu. Ezan okundu. Herkese iyi geceler diliyorum.